Evet, şu anda gördüğünüz gibi burada aracımın içerisine acil yüklemem gereken birkaç kutu vardı. Bu arabanın içerisine otuz altı kutu sığdırdım. Şöyle şuradan göstereceğim iç kısmına. Şöyle iç kısmında bile var. İçeride bir arkadaşım var. O gözükmek istemiyor ama ben böyle ayakkabı kutusu olarak otuz altı tane içeri sığdırdım. İçeride bir tane misafirim var. Bence hani bunu böyle küçük bir <laughs> short video olarak bile atabilirim diye düşünüyorum. Hemen direksiyona geçiyorum. Evet canlar, şu anda arkadaşım içeride, arkadaşımı göstermiyorum ama şöyle aracımın içerisini göstereyim. Bakın şu kısımda komple ve yan koltuk ve oradaki koltukta otuz altı tane ayakkabı kutusu sığdı. Ee, çok şükür aracımın içerisinde böyle bir test, test ürünü yaptık. Selam vermek ister misiniz? Konuşmak ister misiniz? <laughs> Şöyle yapayım. Ben e, burada işim bitti. Hemen yola çıkıyorum.